Allah hiçbirinizin ayağına taş değdirmesin. Yolunuz açık olsun. Hayırlı olsun.
Yolumuz açık olsun. Başarılı bir sezon diliyorum herkese.
Sağlıklı bir lig geçirin. Sonuç zaten bir şekilde gelir.
Maçlarda beraber olacağız. Firdevs Hanım'la beraber ben de geleceğim. Ben de çok seviyorum top oynamayı. Hem oynarız hem de maçlarda size destek olmaya geleceğim.